Hello.
Hello guys. Bugün bir projemizin şeyi için <laughs> selam arkadaşlar. Yanımda Tanem'le birlikte bugünü böyle bir vloglamaya karar verdim. Çünkü çok güzel bir proje için çalışmalara başladık. Projemiz G A P'le birlikte ve bu vlogu büyük ihtimalle reklamlar yayınlandıktan sonra paylaşabileceğim. Çok hızlı gelişen bir işti. O yüzden böyle çantamızı aldığımız gibi G A P'e geldik. Outfitlerimizi seçeceğiz. Akşam koreografisi yapılacak. Prova ve çekim, yani böyle iki günde halletmemiz gereken bir şey. Öyle erkek bölümünde ve bizi kovdu. Biz de şu anda kadın bölümündeyiz.
Elbiselerle kaldım.
Şu şapkayı gördüm ve dedim ki tam ben o şapkayı takacağım. Şimdi başlıyoruz gezinmeye. Bakar mısınız? Hani bir şapka olsam böyle olurdum herhalde.
Casual şeyler değil mi?
Yeah, that's my hat. Ben bunu istiyorum. Gap. Şu altı beğendim. Krem rengi giymek istemiyorum diyorum. Hmm. Hmm. Bu olabilir. Bu arada ben galiba bunu giyeceğim. X large, X small, and that's my size. Ha, bu. Tano.
Cool.
That's me. Is this my combine? Şu şapka tam ben değil mi?
Hangisi?
Şu.
Sağdaki mi?
Bucket. Ha.
Soldaki ise emin değilim ama sağdaki olabilir.
Örgülü. Ha. Falan. That's my combine.
Diyorlar.
Hemen şu başına outfit ideas. Bunun içinde hoodie ve bere.
Evet. Sen de yapmak ha?
Hangi renk? Tam benim rengim.
Tulum giyseniz ne olur? Şimdi
Biz tulum giysek olur bu arada.
şimdi tulum giymesi
Ama bence çeşitlilik daha güzel olabilir.
daha iyi olur.
Ben hoodie seçeyim bunun üzerine. Erkek. Of, şunlar da çok güzelmiş. Ne kadar yumuşacık. Giyerim arkadaş. Bunun içine beyaz mıdır?
Vazgeçtim.
Kotla beyaz gibi. Aha.
Gri hoodilerini alıp altına bir tane şeyleri de var. Ee, kanvas mı diyorsun?
Gri maviler de varmış.
Onlardan da var. Neyse siz alın sonra bana yardım edin. Hadi.
Bere yok mu ya? Bere bere. Bunun içine böyle mavi o.
Nasıl bakıyorum benim bir tane. Çünkü size alırlar yani. Madem bir kilo var.
Şu da beyaz ya.
Ne yapmayı düşündüm? Pantolon bu. İçine de
Kırmızılı beyaz da olabilir bu arada.
hmm.
Yeah, we in the fitting room and we gonna try the Boom. Böyle yani bir dışarı çıkayım bakayım. Ya vloguma şu kırmızı güzel çocuk ne kadar güzelleştirdi günümü. Olmuş muyum?
Bu kamera açılmadan önce nasıldı biliyor musun? Ha, öyle mi?
Beni çek bakayım. Kombinim nasıl?
Bilmiyorum, bakmadım.
Bence çok cool oldu.
İnanmış yani.
<laughs>
Bu ne? Okul müdürü?
Ha, çok hoşuma gidiyor.
Gerçekten mi?
Ben tam istediğim şey Gap Boys var ya böyle.
Bu arada pantolon çok güzel.
Ben böyle yaptım.
Ben de onu diyecektim sana, bu daha güzel görünüş bence. Cool değil mi? Çok, çok smart.
Biz birbirimize...
Şu an okeyiz biz. Bir de şapka falan bakarım kendime en fazla ben.
Ürünlerimizi aldık, teslim ediyoruz. Bunları hazırlayacaklar, bize verecekler yarın.
Geri aldım, öyle farklı görünüyor.
Ya çekim gününden günaydın. Dün gece Gap'ten sonra çekmedim ama gece sabah, sabah gece ikiye kadar falan prova aldık. Zaten tipime bakın. Bugün de erken kalktık. E, prova almadık aslında da koreografi yaptık. İş böyle çok hızlı geldiği için. E, koreografiyi de tabii hemen gecesine yapmamız gerekti. Fabrikaya gidiyorum. E, Tanem, ben, Duran, Asya ve Esila olacağız. Koreografileri öğreteceğim. Öğe gelecek. Onunla birlikte bir prova alacağız. Sonra kıyafetlerimizi giyip çekime doğru yola koyulacağız. Let's go. Good morning sunshines.
Morning. Morning.
Hazır mısınız? Yeah. Tanem diyor ki sabahın köründe buraya gelmeyeli çok oldu.
Gerçekten şu anda kendimi
Heyecanlı mısınız?
Evet. Yes.
Ne yapıyoruz biz bugün?
Yapıcı.
Sen kimin küçüğüsün?
Öyle.
Sen?
Melisa Hocam.
Tanem.
Provalarımıza başlıyoruz. Bu çocuklarımız bizim koreolarımızı büm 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 öğrenecek. Sonra Öğe'ye gelecek. Bir de Öğe'yle prova alacağız.
What?
Okay, let's boom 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 boom.
Do it.
Öldünüz mü ha?
Hayır.
Ha? Terlemişsin Duran.
Ama öldüm hissetmiyorum.
Yoruldum.
Yani
Gece provaya gelmediniz.
evet.
Provalarımız bitti. Yemek yiyoruz. Sen ona doyacak mısın?
Yapıyoruz ya.
Alıştıracağız. Sonra giyineceğiz. Make-up. Yol. Sonra hava çok soğuk var. Nasıl olacak bilmiyorum. Bayağı soğuk.
Ay bizimkiler yağmur duası yaptı.
Bu nasıl bir yağmur ya? Çekim günü. Bu nasıl bir yağmur? What's happening?
Evet. Favori favori videomu izliyorum.
Daha izlemedin ama favori.
Favori YouTuber'ımı izliyorum.
Gerizekalı. Hmm.
Tam vlog çekerken bakın kim geldi.
Ay, arka kamera mı? Merhaba. Merhaba Melisa Kıran. Kıran.
Bugün şeyde çek çektik ya, e, Luna Park'ta. Semira'yı aradım. Bana çok yardımcı oldu, biliyor musun sen?
Beceremesem de sonuç fail ama yardımcı oldum elimden geldiğince.
That's my girl. Arkadaşlıklarınıza önem gösterin. Luna Park'a ihtiyacınız olduğunda arayabileceğiniz bir arkadaşınız yoksa edinin.
Bra.
<laughs> Let's view our kombi.
İşte bu. <laughs> Canım pantolonum. Tek bir tane siyah pantolonum.
Altındaki?
Şey ama bu deri, bu normal kot, kot jean, mom jean falan.
Hmm.
Tek bu vardı.
Hmm. İlk olsun seven, eight. Look at us, look at us. Mm, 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 mm. We're gonna kill. Gap kemer çıkarmayı unutmuşsun kanka. Kidslerimiz de giyindi. Hepimiz giyindik. Yollanacağız birazdan.
Onu da söyle.
Kapana girmeyin diyor ama kapana girebiliyoruz.
Metre sonra hedefiniz sağda kalacak.
Look at this.
Anne bak açmıyorlar.
Ha bunun önünde çekmeye geldik.
Alo.
Damn, bakın that.
Hala vlog peşinde olamazsın. İşimiz gücümüz var diyorsun.
Umut'un numarasını atabilir misin?
Ya.
Biz burada iş yapmaya çalışıyoruz. Sen hala vlog peşindesin ya.
Çünkü I'm vlogger.
Pardon. Vlogger, dancer, influencer.
Vlogger. Bu ne zaman ışıkları yanacak acaba?
Yana sen şu beyefendiye bile bizi bir resim...
Çekim için Umut'u bekliyoruz, kameraman arkadaşımızı. Dedik ki hemen içerik çekelim, böyle bir şeyler çekelim. O yüzden şimdi bir şeyler çekeceğiz burada. Kameramanımız da geldi. Is this Umut Deniz in the house?
Şimdi sana anlatayım.
Jaro?
Ve bir video izliyorlar, tamam mı? Gündüz. Ve biz de onların telefon vereceğim değil mi? Şu sıkıntı olur mu sence? Esila diğer elini şey cebine soksana şöyle. Elim hep yüzdeyim değil mi? Telefondan başlıyorsun. Telefondan mısın? Yani sonra etrafına bakınca heyecanlanacaksınız.
Oo!
Bir, go.
Şunu gördünüz mü? Çok iyi.
Evet, çok iyi.
<laughs> Wow. Oo, çok iyi. Şu harekete baktınız mı? Şu hareket çok iyi.
Çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi. Yes.
Tamamdır. Şimdi bekle kal orada. Şimdi sen...
Bunlar yorulmuyor ya. Burada uyuyor. Uyan olan. Akşam oldu, istediğimiz ışıkları elde ettik. Şimdi akşam çekimine başlıyoruz. Biraz soğuk.
Şaşırmadım bu arada.
Damn. Umut Deniz.
Arkadaşlar paydos yaptık, çektik, çok güzel oldu, yoruldu. Bugün de böyle bir projenin sonuna geldik. Çok güzel bir projeydi, tatlıydı. Luna Park fikri de güzeldi bence. I like this yani. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de çektiğimiz videoyu beğendiniz. Love you. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere sonraki videolarda. Bye.